Hepinize merhabalar. Her ayın sonunda olduğu gibi parasal büyüklükleri konuşacağız sizinle. Yine ay içerisinde oldukça hareketli zamanlar geçirdik. Para akışı, sermaye akışları anlamında, kredi mevduat büyüklükleri anlamında. Bunlar arasında biliyorsunuz rezervleri çok yakından takip ediyoruz ve 24 Ekim verileri var en son elimizde. Ve 24 Ekim itibariyle Merkez Bankası rezervleri 185,5 milyar dolar seviyesinde bulunuyor. Aslında 4 hafta öncesine göre, 26 Eylül'e göre değerlendireceğiz ama önemli gelişmeler olduğu için belirtmek istiyorum. Geçen haftaya nazaran 12,9 milyar dolarlık bir düşüş var Merkez Bankası rezervlerinde. 17 Ekim itibariyle rekor kırmıştı. Neredeyse 200 milyar dolara ulaşmıştı ama son bir haftada bir düşüş söz konusu oldu. Bunun 6,5 milyar doları altın rezervlerinden kaynaklanıyor. Altın fiyatlarında çok önemli dalgalanmalar var biliyorsunuz. Muhtemelen bir sonraki hafta çıktığında bir parça bu kanaldan en azından toparlanma olacak. Ama onun dışında 6,5 milyar dolarlık da döviz rezervinde kayıp oldu bir haftada. 4 hafta öncesine nazaran baktığımızda aslında çok çok büyük değişiklikler yok. 2,6 milyar dolarlık bir rezerv birikimi var aylık bazda. Ve bunun da 6,5 milyar doları altın rezervlerinden kaynaklanıyor. 6 milyar dolara yakın bir döviz rezervi kaybı var. Rezervlerde önümüzdeki dönemde de altın fiyatları kaynaklı dalgalanma göreceğiz gibi görünüyor. Ama onun dışında orada bir durulma, bir stabilizasyon görürsek tabii yine sermaye akımlarına odaklanıyor olacağız ve o tarafta da son haftalarda çok ciddi bir akışla karşılaşmıyoruz. Yani sermaye girişinde zayıflama söz konusu. 24 Ekim itibariyle son 4 haftanın girişlerine baktığımızda hisse senedi kanalından 400 milyon dolarlık bir 440 milyon dolarlık bir çıkış söz konusu. Tahvillere de benzer şekilde 490 milyon dolarlık bir sermaye çıkışı, tahvil piyasasında da sermaye çıkışı söz konusu. Swap piyasasında önemli girişler var. Son 4 hafta itibariyle baktığımızda 9 milyar doların üzerinde bir giriş hesaplıyoruz. Biliyorsunuz bu bizim hesaplamalarımız tam yayınlanmıyor, data olarak yayınlanmıyor. Dolayısıyla hani aşağı yukarı farklılıklar olabilir. Ama önemli bir yabancı pozisyonlanması swap piyasasında gözlemliyoruz. Bunun yansıması da yine tabii rezervlere olumlu olacaktır. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda altın fiyatlarındaki değişimin yanı sıra bu kanaldan girişin devam edip etmediği önemli olacak. Diğer tabii hisse senedi ve tahvil de önemli olmakla birlikte anladığımız kadarıyla o taraf biraz zayıf seyrediyor ve zayıf seyretmeye de devam edecek gibi görünüyor.
Bizim için hem büyüme hem de enflasyon açısından çok önemli kredi gelişmelerine baktığımızda kredi büyümesinin, biliyorsunuz bunu 13 haftalık yıllıklandırılmış ortalamalar bazında bakıyoruz. Kredi büyümesinin bir parça hız kestiğine şahit oluyoruz. %31,4 iken 26 Eylül, yani 4 hafta öncesinde, elimizdeki son veriden 4 hafta öncesinde 24 Ekim itibariyle %28,8'e geriledi kredi büyümesi, bu trend büyümesi diyelim. Ve de hem kamu bankalarında hem de özel bankalarda yavaşlama görüyoruz. Ama tüketici kredisi mi, ticari krediler aracılığıyla mı diye bakacak olursak ticari krediler aracılığıyla yavaşlamanın söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu aslında hani çok da istemediğimiz bir kompozisyon. Kredi büyümesinin yavaşlamasını istiyoruz ama daha çok talep kanalından, tüketici kanalından olması enflasyona yarayacak. Tam tersi ticari kredilerin canlanıyor olması, iş aktivitesinin canlanması ve büyümeye hizmet etmesi anlamına gelecek. Ama şu an için bunun bir parça tersi bir gelişme söz konusu. Kamu bankalarında %29,2'den %26,3'e gerilemiş durumda toplam kredi büyümesi. Ama tüketici kredi büyümesi %35,5. Yine 13 haftalık ortalamalar bazında %27,8 iken 35,5'a hızlanma göstermiş durumda. Bu tabii bütün kredileri kapsıyor. Yani ihtiyaç kredisi de var, içinde konut kredisi de var, taşıt kredisi de var. Dolayısıyla hani burada tamamen ihtiyaç kredisi odaklı olmayabilir bu artış. Ticari krediler ise %27,7'den %23,7'ye gerilemiş durumda. Özel bankalarda %29,4 kredi büyümesi, %29,6'dan çok küçük bir düşüş göstermiş 4 hafta öncesine nazaran. Orada tüketici kredisi büyümesi neredeyse %50'ye dayanmış durumda, 49,75 seviyesinde. Bu tabii %48'den yükselmiş. Bu tabii biraz daha enflasyon adına endişe verici diyelim. Enflasyon, yani büyüme anlamında evet iyi haber. Ama enflasyonla mücadelede ya da dezenflasyon sürecinin yavaşladığına dair sinyaller alıyoruz biliyorsunuz. Sayın Karahan da bunu belirtmişti. %30'un altına gelmekte zorlanan bir enflasyon görünümümüz var. Bunun bir nedeni de tüketici talebinin halen canlı olması, tüketici kredilerindeki artış da bunu bir parça teyit ediyor. Özel bankaların ticari kredi büyümesi ne seviyede diye bakacak olursak burada da bir tık hızlanma var. 15,3'ten 18,7'ye kamu bankaların aksine özel bankalarda ticari kredilerde de Bir parça hareketlenme olduğunu görüyoruz. Kredi faizlerine bakacak olursak, yani bu hareketler neyin yansıması diye bakacak olursak, kredi faizlerinde bir parça, ihtiyaç kredisi faizlerine bir parça artış, ticari kredi faizlerine bir küçük düşüş söz konusu olmuş 4 hafta öncesine nazaran. %58.1'den %62'ye yükselmiş durumda ihtiyaç kredisi faizleri. Taşıt ve konutta ise tam tersi küçük düşüşler var. Aslında taşıtta fena değil, 40.8'den %35.4'e. Konut kredilerinde 38.6'dan %38'e bir geri çekilme var. İhtiyaç kredisi faizleri taleple birlikte yükselmiş olabilir. Merkez Bankası'nın faiz indiriminden sonra bu tarafta bir parça gevşeme görebiliriz. Yani önümüzdeki haftaların verileri bu anlamda bir parça daha düşük seviyelerde gerçekleşebilir. Ticari kredi faizlerine bakacak olursak 47,5'tan 47.1'e sınırlı diyebileceğimiz bir düşüş var. Merkez Bankası aslında faiz indiriyor ve faiz indirmeye de devam ediyor. Ama bu taraftaki aktarım mekanizması diyelim, parasal aktarım mekanizması birebir ve hızlı şekilde gerçekleşmiyor halen daha. Burada tabii fiyatlama davranışındaki bozulma, beklentilerdeki bozulma, enflasyon beklentileriyle ilgili karışıklık çok etkili. Zaman içerisinde beklentiler biraz daha normalleşince diyelim, fiyatlama davranışı normalleşince kredi fiyatlaması da yine mal ve hizmet piyasası gibi normalleşecek elbette. O zaman parasal aktarım mekanizmasının daha hızlı çalıştığını göreceğiz. Ama şimdilik dediğim gibi kredi faizleri halen Merkez Bankası faiz indirmesine rağmen yüksek seviyelerde seyrediyor. Önümüzdeki haftalarda bunun nasıl değiştiğini, bir parça iyileşme olup olmadığını takip ediyor olacağız yine. Güncellemeleri de paylaşıyor olacağız. Şimdilik notlarımız bu şekilde. Hepinize iyi günler.